Yine bir yolculuk günü. Kızları zapt edemiyorum arkadaşlar. Artık büyüdük biz. İstediğimiz her yere gidebiliriz. Şimdi Amerika'ya gidecektim. O zaman ne yapacaktın diyor. Evet, konuyu hemen özetliyorum. Herkese merhabalar. Canlarım, canım arkadaşlarım. Çok üzücü olacak ama. Neyse ben suyumu hazırlayayım hemen.
Geçecek anneciğim, geçecek buyurun.
Arkamdan dökmek için. Arkadaşlar yine kanoyla bir maceraya çıkıyorlar. Bu sefer daha uzun bir yola.
Daha uzağa.
Elinde şu bakarsınız ya. Hazırını da yapmışlar. İçinde yiyecekleri falan varmış. Tavukları falan. Ben ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Onların yokluğunda. Hadi Buse ile Ceylin maceraları orada yaşarken biz de burada onları bekleyelim. Tam 2 saat boyunca beraberiz.
Korku yaşayın. Korku. Acaba ne oldu bunlar? Boğuldular mı? Düştüler mi? Kanoları ters mi düştü? Kanoları su mu aldı?
Allah korusun Buse. Ha, gidemezsiniz, gitmiyorsunuz.
<laughs> Gidiyoruz. Arkadaşlar bugün 24 saat kano gezintisine çıkıyoruz.
Çok taraklar değil, saçımı tararım, bakımını yaparım, elime oynatırım.
Kanoya Ceylin'le birlikte. Ben yanıma ne aldım biliyor musun?
Tamam.
Ben yanıma ne aldım? Söylemeyeceğim artık, yolda görürsün. Arkadaşlar kanoyla aldım.
Güneş kremi? Güneş kremi aldın mı? Yanmayalım.
Kanoyla çıkıyoruz. 24 saat sonra geri döneceğiz. Bakalım 24 saat ve 24 saat sadece şu. Şu çantası sadece 24 saat değil.
Yemek aldın değil mi? Aç kalmayız.
Çok az bir şey aldım çünkü yerimiz çok dar diye çok az bir şey almak zorunda kaldım. Bir tanecik su alabildim. 24 saat boyunca sadece bir değil yarım litre suyla arkadaşlar.
Telefon tutucum var. Telefon tutucum nasıl gidebilirim?
Hayır, telefon tutucuya bir ihtiyacın olacağını düşünmüyorum Ceylin, bırak.
Nereye koyalım ki?
Yok, teşekkür ederim.
Tablet, resim çizeceğim ya.
Yok, hiç, hiç teşekkür ederiz.
Parfüm.
Çıkıyoruz Ceylin.
Hamur maması. Harmoni sakın söyleme. Harmoni sakın söylemiyorsun, tamam mı?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Harmoni de bizimle geliyor. Harmoni de 24 saat boyunca <laughs> bizimle.
Ay çok bayır burası, çok bayır burası.
Bakın. Ceylin'i uçurumdan gönderiyorum.
Aa!
Hazır mıyız? Ben de değilim Ceylin.
Hayır değiliz.
Bence bu hiç sağlıklı bir şey değil. Ceylin bu hiç sağlıklı bir şey değil.
Ay gönder.
Ceylin in.
Gönder.
Ceylin in.
Gönder. Allah. Su doldu işte.
Ceylin bunu da al.
Allah. Oha oha çok doldum. Ay gidiyorum gidiyorum.
Güle güle. Gel gel. Buraya gel. Çek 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 bir yandan. Çek bir yandan.
Terlik gitti.
Arkadaşlar bizim kano iptal arkadaşlar. Bakın denize. Ceylin'in haline bakın. Bir de ver bana. Poyraz'ın haline bakın. Bütün telefon, merhaba, her şey güzel. Alır mısın artık şunu?
Ay alamıyorum.
Harmoni'yi bırakır mısın artık? Ceylin Harmoni'yi bırak. Ceylin Harmoni'yi bırak. Ceylin bunun hiç mantıklı bir şey olmadığını biliyordum arkadaşlar. Hepsi annemin suçu. Ceylin şimdi kurtul bakayım kurtulabilirsen. Kurtul kurtulabilirsen. Bana ne? Bıraktım.
Bu fikir senin başının altından çıktı Ceylin. Arkadaşlar oldukça zorlu bir challenge olacak bizim için. Hem 24 saat burada olacağız, yetmiyormuş gibi bir de 24 saat bu dalgalı denizde olacağız. Ve ben gidiyorum. Nereye gidiyorsam bilmiyorum. Beni sürüklüyor dalga bir yerlere Ceylin. Hadi. Bundan yarım saat önce annem, bugün deniz çok dalgasız Buse, kanoya binin demiştir. Ve ben nasıl bindim ya? Bir kere dik tutacaksın, dik dik. Arkadaşlar sakin olmam gerekiyor. Derin derin nefes alıyorum. Sakin olmam gerekiyor. Sakin, sakin, sakin bir gün. Ne güzel bir gün. Yaşasın okulumuz. Sevinçliyiz hepimiz.
3 hours later.
Dırırım dırım. Ceylin <laughs> neden bu kadar geridesin? Arkadaşlar. Kim? Sen batıyorsan ben o zaman ölmüşüm şu anda. Kalamam Ceylin, gidiyorum. Kalamam arkadaş. Kalıyor, gidiyorum, gidiyorum. Arkadaşlar gerçekten kanomuz şu an havuza dönüştü. Havuz olduk.
Bakayım. Arkadaşlar seninki hiçbir şey, ben ayaklarım su kabın suyun içinde yani benim.
Ama batmazsın Ceylin, batmazsın. Hiçbir şey olmaz.
Su çıkaralım.
Arkadaşlar gidiyoruz. Şöyle bakın, şuraya doğru ilerleyeceğiz. Bayağı bir dalga var. Neden bugünü seçtik hiç bilmiyorum. Biraz...
Ya geri de mi dönsek ya? Hakkımızı yarın kullanalım.
Hayır. Hayır. Biraz ne olsun Ceylin? Macera olsun diye arkadaşlar.
Güzel.
Ve bu sefer 24 saatimiz var. 24 saat çok verimli kullanmamız gerekiyor ve biraz hızlı olmamız gerekiyor. Hızlıca ulaşıp hava kararmadan orada kampımızı kurmamız gerekiyor Ceylin. Şu an büyük bir macera yaşıyoruz Ceylin diyorum. Hiç keyifli bir macera değil diyor arkadaşlar. Bence gayet de keyifli bir macera. Hatta size hemen şöyle bel çantamı alıyorum ve etrafı gösteriyorum. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Hani Acun'un mudur? Acun Ilıcalı'nın mıdır? Neyindir arkadaşlar? Bu ne ya? Bu ne büyük bir yat mı? Yat herhalde yani. Biz nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Biz şimdi şuraya gidiyoruz. Bakın şurada bir tane böyle girinti var. Şöyle ay şeklinde gibi gözüküyor. Oraya gidiyoruz. Oraya bakacağız. Merak ediyoruz nasıl bir yer olduğunu. Ceylin nerede? Ceylin arkada hala cebelleşiyor. Ben önden gideceğim galiba. Öyle yavaş yavaş gidiyorum. İnsanlar artık karıncalaşmaya başladı. Bizim bakın şurada da tekneler var ya. O teknelerin arkasında bizim yerimiz. Öyle gidiyoruz arkadaşlar. 24 saat nasıl geçecek bilmiyorum. Daha bir saatimiz ancak böyle geçti. Bir saatte buradan buraya geldik. Doğru arkadaşlar. Yolculuğa başlamamızın üzerinden tamı tamına bir saat geçmişti. Ceylin artık o kadar gerideydi ki gözükmüyordu. Evet, şu an kendimize göstermeye çalışıyor. <laughs> Arkadaşlar bakın tam bunun arkası. Şunun arkasını döndüğümüz zaman o işte herkesin övdüğü o koya gitmiş olacağız. Bizim yer ta şurada kaldı. O kadar uçta kaldı ki yani o kadar <laughs> uzakta ki korkunç. Neyse oraya da döneceğiz inşallah ve bir saat geçti. Bakalım neler olacak yolculuğumuzun ilerleyen aşamalarında. Şuraya dönünce çok merak ediyorum ne olacak. Arkadaşlar az önce çok kötü bir şey oldu. Bizim hani dönelim orada böyle bir yer var dediğim yer meğer böyle bir kayalık taşlıkmış arkadaşlar. Şu an oraya karşı böylece boş boş bakıyorum korku dolu gözlerle. Çünkü Ceylin az önce beni aradı dedi ki Buse abla burada kanoyla yaklaşan biri var, korkuyorum. Ama yok. Buse abla burada kafa gibi bir şey gördüm, korkuyorum dedi. Ve ben buradan döndüğüm için artık beni göremediği için bakın o şuranın gerisinde kaldı. O yüzden geri dönüyormuş, korkmuş.
Şimdi ben size gösteriyorum. Bizim keşfetmeye çalıştığımız yer aha işte şurası arkadaşlar. Gördünüz mü? Orada tekneler, yatlar var. Gördünüz mü? Orasıymış. Peki burada ne var? Orayı çok merak ediyorum. Yani şuranın içerisinde ne var? Orayı çok merak ediyorum. O yüzden hazır gelmişken şu köşeye kadar gideceğim. Şu köşeyi döneyim. Bakayım bir şey yoksa geri döneceğim arkadaşlar. Ne yapsam bilmiyorum. Eğer orada bir yer varsa orada 2 dakika dururum ve orada bir şeyler atıştırırım belki diye düşünüyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Ceylin beni yapayalnız burada bıraktı. Şu an tek başımayım. Korku dolu dakikalar yaşıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Ve gidiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Resmen denizin tam ortasında. Bakın gerçekten tam ortasındayım arkadaşlar. Böyle denizin ortasında bir tane tek kano düşünün, sapsarı. Onun içinde oturuyorum arkadaşlar böyle. Böylece duruyorum. Şimdi bari bir tane tekne yaklaşıyor yanıma doğru. O tekneye falan bir bakayım, yanımdan geçsin gitsin. Ondan sonra. Kala kaldım, 24 saat boyunca buradayım. Ağlayacağım birazdan. Çok az kaldı ağlamama. Çünkü korkuyorum arkadaşlar. Arkada yiyeceklerim, kitaplarım vardı. Hepsi ıslandı, sırılsıklam oldu. Onları ne yapacağım bilmiyorum. Böyle bilmiyorum. Şu tekne bari bir yanından geçsin, bir bakayım nereye gidiyor, ne yapıyor, ne diyor. Ben de böyle baka kaldım arkadaşlar. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Ne edeceğim hiç bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Böylece kala kaldım diyorum ya. Bari şu tekne geçsin gitsin yanımdan da bakayım nereye gidiyor. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Böyle bomboş kala kaldım. Arkadaşlar Ceylin'le konuşuyordum. Kafa ve halüsinasyonlu insan gördükten sonra dönüş yoluna geçti. O gidiyor hızla, uzaklaşıyor buradan. Ben denizin tam ortasında yapayalnız kaldım. Az önce şuradan kanolu bir adam geçti. Aynen benim gibi bir kanosu vardı. Şu araya girdi. Acaba o arada bir şey mi var diyorum. Bekleyeyim, eğer dönerse oradan demek ki o arada bir şey yokmuş diyeceğim. Eğer dönmezse o arada bir şey varmış diyeceğim. Ama ben birazcık atıştırmak istiyorum. Çünkü bakar mısınız gerçekten şu an denizin şöyle tam orta yerindeyim. Arkadaşlar böyle bomboşum, bakın şurada bomboşum. Kala kaldım burada. İşte şimdi biraz atıştıralım. Yemek yiyelim. Bakın şu arkamda her şey. Çantanın içinde. Sırılsıklam olmuş vaziyette.
Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Bakın şu dağın orada şurası var ya, hani şu gördüğünüz uç kısım. Oradan arkaya doğru dolaştı ablam. Korktum. O bak hızlı gidiyor. Benden bayağı hızlı gidiyordu. Bir ilerledim gözden oradan döndü ablam. Ay süremiyorum ya. Ablam oradan bir döndü. Ben kaldım burada, yani gözden kayboldu bayağı benden uzakta. Sonra işte gideyim dedim peşinden. Allah'ım yarabbim, bir insan silüeti gördüm. Yani böyle gri bir şey giymiş, alt üstü her şeyi gri. Beyaz saçlı bir adam, kafası ve vücudu gördüm. Sonra bir anda kafası yok oldu. Suyun içine girdi gibi. Ay korkunçtu, her neyse anlatacağız arkama bakasım geliyor neyse. Sonra ben bir telaş, bir kalbim güm güm atıyor. Titredim, süremiyorum kanoyu falan. Önce ablam aradım, dedim insan gördüm falan. Sen de gördün mü dedim, gördüm o insan de falan dedi de bence ay tövbe tövbe yarabbim. Düşünmesi bile korkunç neyse. Sonra bana dedi ki geri dön, ben geleceğim. Geri dönüyorum. Anca varırsın dedi. O daha hızlı geliyor ya benden, anca varırsın dedi benim için. Ve yol o kadar uzun ki yani gözümde o kadar büyütüyorum ki. Bu kadar gittiğimi şimdi bu kadar daha geri döneceğim ve sürem Toplam olan sürenin yarısından bile daha az. Ne yapacağım bilmiyorum. Allah'tan dalgayla aynı yöndeyim. Gidiyoruz bakalım. Ablam belki söylemişti, böyle altın rengi bir tane şey vardı, size onu göstereyim. Bakın. Bunu görmüş müydünüz? Şuna bakar mısınız? Bu kimin olabilir ya?
Arkadaşlar az önceki adam buraya girdi ve kayboldu. Şu mağaraların içine girmiş. Yok, inanamıyorum. Geldi o kırmızılı adam geldi. Şu mağaraların içine girdi ve kayboldu arkadaşlar. Ben şu an yani yok, korkarım ben girmeye. Yani birkaç taş düşerse zaten gittin yani, olmaz. Yani şu an çok istiyorum böyle bir macera yaşamak ama yok arkadaşlar. Yok, gerek yok. Gördüğünüz gibi bu dağların, şu küçük mağaraların içine girip yüzülüyormuş herhalde. İlerleniyormuş herhalde. Bilmiyorum artık ne oluyor. Korkunç. Hedeflediğimiz yer burasıydı. 24 saatimizi burada geçirecektik. 24 saatin daha 2 saati dolmadan Ceylin tarafından terk edildim. Şimdi yemek yiyeceğim, biraz atıştıracağım ve burayı inceleyeceğim. Hatta şimdi birlikte atıştıralım hadi. Öncelikle şunu şuradan çıkartıyorum. Ve bakın her şey su içinde gördüğünüz gibi. Kitap, her şey, her şey, her şey su içinde. Bir elmam olacaktı benim burada bir tane. Deniz sulu elma yiyoruz. Adam yok arkadaşlar, girdi ve yok. Zaten Ceylin'in gördüğü halüsinasyonlu adamdı arkadaşlar. Bir var bir yok yani. Sihirli ve gizemli bir adam olabilir. Yok, kayboldu. Deniz üzerine nasıl uyuyacağım hiç bilmiyorum. Ben uyurken çevreye göz kulak olur musunuz? Köpek balığı, halüsinasyonlu insanlar olur, geçmesin etrafımdan. Geçerse beni uyandırın. Ben şimdi biraz uyuyacağım. Korkuyorum. Lütfen bir şey görürseniz bana haber ver.
5 hours later.
Ah, sabah olmuş. Haber vermiyorsunuz hiç, sabah olmuş ya. Çevreden birileri geçti mi? Köpek balığı, adam çıktı mı gitti mi adam acaba bana ne yapıyor bu deli falan dedim arkadaşlar ya. <laughs> Denizin ortasında yalnız kaldım. Kimse de arayıp sormuyor ya. Kaç saat geçti? Çıktığımdan beri herhalde 18 saat falan geçti. Kimse arayıp sormaz mı ya? Nerede bu kız diye. Gece oldu, ben bu denizin ortasında gece geçirdim ya. Dönmem lazım. Arkadaşlar tam, tam 23 saat geçmiş yolculuğumun üzerinden ve yarım saat acaba nasıl döneceğim çok merak ediyorum. Dönüş yoluna geçmem lazım. Bakalım dönüş yolunda beni neler bekliyor. Arkadaşlar çok kötüyüm. Durmadan ağlıyorum yarım saatte bir. Dünden çok daha kötü halde deniz. Çok dalgalı. Dün bu kadar dalgalı değildi. Dün yine hani bir şekilde gitmiştim oraya kadar Ceylin'i yarı yolda bırakarak ama bugün gerçekten çok kötü. Ve o kadar zorlanıyorum ki yani ilerleyemiyorum bir türlü ve bir türlü varamıyorum yani gideceğim yere. O yüzden aşırı mutsuz, yorgun ve sanki şu an hayatımın son dakikalarıymış gibi hissediyorum arkadaşlar. Lütfen bana güç, kuvvet verin. Lütfen bana yorumlarda destek verin arkadaşlar. Sadece şunun arkasına ulaşmam gerekiyor. Şunun arkasına ulaşınca gittiğim, kalktığımız yere varmış olacağım. Gerçekten çok kötü hissediyorum arkadaşlar kendimi. Yani 24 saat o kadar da açım. Bakar mısınız şu gelen dalgalara ya? Şu dalgalara bakın arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Resmen denizin ortasında yapayalnız, aç, susuz, Kaldım bir gün boyunca. İnanamıyorum. Zaten çok korkuyorum. Gidince yeri öpeceğim, kumu öpeceğim. Korku dolu anlar yaşıyorum zaten. Her şey şu an çok kötü benim için. Lütfen bana bir güç kuvvet. Yorumlarda enerji bombası. Ben arkamdan durmadan sesler geliyor. Sanki köpek balıkları yüzüyormuş gibi ya da başka balıklar yüzüyormuş gibi sesler geliyor. Gerçekten çok kötüyüm. Uf, ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Sadece tek istediğim Ceylin yanına ulaşmak. Ceylin de beni bayağıdır orada bekliyor. Onun yanına ulaşmak ve bir an önce bir yere ulaşmak istiyorum. Yani bir yere ulaşmak istiyorum. Yere ayağımı basmak istiyorum çünkü gerçekten çok kötüyüm.
Arkadaşlar ben geldim. Karaya ayak bastım. Ama ablam hala orada. Bakın şimdi size onu göstereceğim. Şurada gördüğünüz teknenin yanındaki beyaz nokta ablam arkadaşlar. Çırpına çırpına geliyor.
346 minutes later.
Dararam daram. Artık yüzünü seçebiliyoruz ablacığımızın. Demin şuradaki şunun şurasındaydı. Şimdi burada. Çok yaklaştı. Poyraz da geldi arkadaşlar. Bekliyoruz Buse'yi. Allah ağlıyor. Niye ağlıyor? Poyraz ağlıyor Buse. Ne oldu?
24 saat sonunda sizinle kavuştuğuma inanamıyorum. <laughs> Hiç ulaşamayacağım zannettim size arkadaşlar. <laughs>
Hala ulaşmadın, çabuk gel.
Neler geldi başıma.
Aa! Aa! Ne?
Yaklaş Ceylin, yaklaş. Deneme sınavım.
Ay denemem. Ya bu ana olarak kalacaktı. Ya ben bu denemeyi kullanacaktım.
Ceylin. Makyaj çantam.
Aa! İçinde ne var? Makyaj çantanı niye almıştın ki ya?
Poyraz'cığım sonunda geldiler. Sen karşıladın, ben oturdum yerden hala kalkamadım. Buradayım arkadaşlar. Evet kızlar, nasıl geçti? Ceylin çok korkmuş çünkü bir insan gördüm falan diye beni aramıştı bir ara.
Ne geçti?
Bir daha tövbe.
Neden?
Bir daha kalamam. Bitti bitti.
Bayılıyordun, bayılıyordun.
Bir daha kano maceramızın burada sonuna gelmiş
Tamam bitti.
Gerçekten sebep?
Anne kaykam.
bulunmaktayız.
Sebep?
Anne kaykam anne.
Ki bu sefer daha kısaydı. Daha kısaydı, evet.
Gizemli insanlar.
Heh.
Dalgalarla boğuşuyorum. Kaç kere ölüm tehlikesi atlattım.
Emine Hanımcığım da geldiler. Biz Emine ile beraber burada kurt döktük gerçekten. Bakıyoruz bakıyoruz uzak uzak yollara ama gelen giden yoktu. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın.
Şunu veren bir.
Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.